Bizi de göster.
Nereye atacaksın oğlum?
Nurçi'ye.
Ay, ay, ay. Bak bak.
Ne güzel Yusuf'a.
Ben anladım, bu bunları yuvaya götürmek istiyor. Anne. Gel lan buraya şerefsiz. Gel. Gel aşkım. Oy. Küçük tipli. Küçük tipli. Minyon. Minyon.
Lan her taraf köpek dolu. <laughs>
Ay, ağzımı yiyordu. Kız bu en küçük yüzlü ya.
Bağırtmasalar gitmezler.
Bu en küçüğü, bu en zayıfı. Oy.
Miço'ya bak Miço'ya. Bak bak. Meme emmeye gidiyor bak Miço'ya bak.
Vıcı vıcı.
Ne yapıyor?
Annesinin memesini emmeye gidiyor bak.
Ay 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 gel buraya lan.
Yapıştır bir tane yapıştır. Bak bak memeye nasıl gidiyorlar.
Ay bu ne lan? Ne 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 ne. Gel bakalım.
Evet yavrularımız mama yemeye başladı. Sıvı mama.
Evladım bir çekeyim. Sence hepsi mama mı yiyor babiş?
Bence.
Bu kim? Bu ne yapıyor?
Bu kaçmış.
Bak bir. Böyle yapıyor.
Tosun, tosun. Ne bak ya.
Aşkım, aşkım. Merhaba, ben Mia. Oh.
Merhaba.
Benim adım Mia. Sizi ısırmayı severim. <laughs> Ben buraya geldim. Şurada. Kız düşecek. Düzgün tut. Tamam ver onu bana, ben onu götüreceğim. Uy. Bir şurayı çeksene. Bunu çek. Oy, boli.
Ne oldu?
Allah'ım şunun tipe bak. <laughs> Aşkım. Bodiskom, bodiskom, bodiskom.
Uy, nasıl koşuyor? Abi sıcak sıcak. Ne? Bak bak bizi çek.
Gördüm onu, çektim.
Anam. Sen bizi çek şimdi. Lol li li lo li li lo li li tek tek tek. <laughs> Ya yuvarlandı.
Ama ben tepsi getireyim kalır ben düşünmezsen.
Lan anamızı. Biz Bella'yla ısırmamaca oynuyoruz. Uy. Kız geliyor. Uy. Uy. Biraz rahat bırakın lan annenizi. Uy, uy. Hey, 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 la bir çekil ya. Bir çekil ya. Bak geri geri yürüyor. Uy. Ben de seni sıktım artık.
<laughs> Pardon Rita, özür dilerim.
Oy. <laughs> Biliyor musun ben de Rita'nın üstüne düşmüştüm ki.
Rita'yı yakalamaya çalışıyorlar derin.
Ay. <laughs> Biliyor musun ben yavru kucağımdayken Rita'nın üstüne düşmüştüm. Duydun mu?
Evet.
Ama yavruya bir şey olmadı. O kadar yavaş düştüm ki olan bana oldu. Her yerim çamur içindeydi.
Hücum Rita'ya, hücum! Yakalayın anayı.
Bizi ezecekler diye korkuyorum. Bu ne, bu ne, bu ne? Nesin lan sen? Ay bu Bella. Canavar. Canavar.
Yavrularla ne yapacağını şaşırdı. Miço kavga çıkardı, kaçtı.
Şurada karamel var. Bacağını ısırmaya geliyor. Ay bismillah. Bismillah. Ay, canavarlar.
Basma, dikkat ol.
<laughs>
<laughs> Tokatlıyor bak bak. <laughs> Ay düştü.
Vuri, vuri, honi, honi, honi. Bak yürüyor, yürüyor, bak yürüyor, <laughs> yürüyor. Bak, bak. Oy lan ne oluyor? Canavar.
Bunlar kavgacı kız.
Evet. Lan. Gel buraya, gebereceksin evladım.